Ne haber güzellik? Nasılsın?
İyi. Sağ ol. Hadi görüşürüz.
Hop. Nereye kaçıyorsun ya? Anneni merak ettim. Nasıl oldu?
İyi. Her şey yolunda. Ama sen beni çok merak etme ya. Gerek yok.
Pardon ya. Sen merak etme. Kusura bakma.
Her şey yolunda mı? Tabii ki.
Ne yaptın buna? Mala bağlamış.
Ay yok ya. Ben hastanedeyken bunun telefonunu açayım dedim. O da havaya girmiş. Salak işte. Hadi çok üşüyorum, içeri girelim. Aşkım. Selam.
Selam.
Ne? Ya neden öyle geri çekildin? Ben sana sarılamaz mıyım?
Harika bak. Ben seninle artık sadece arkadaş olmak istiyorum, tamam mı? Sadece arkadaş.
Ben sen arayınca sandım ki
Sadece geçmiş olsun demek için aramıştım.
merak ettim dedim. Doruk'cum ne kadar uzatıyorsun ya. Ya bir Oğulcan meselesini ne kadar büyüttün. E gerçekten bahane arıyorsun sanacağım ayrılmak için.
Konunun o çocukla bir alakası yok Harika. Tamam, belki mesele ondan başlamış olabilir. Ama... Ya senle bittiğini anladım işte, tamam mı? Sonuçta artık çocuk değiliz, arkadaş kalabiliriz bence, olmaz mı?
Olmaz. Senle benden artık hiçbir şey olmaz Doruk.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.